Takip etmeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kemal Usta. Bugün sizlere ekşi mayamızı nasıl çoğaltıyoruz onu göstereceğiz. Hemen şöyle kullandığımız ekşi maya kavanozunun içine arkadaşlar şöyle iki kaşık, yani bunu istediğiniz kadar çoğaltabiliyorsunuz. iki kaşık, üç kaşık, şöyle iki buçuk, üç kaşık kadar ee, bir un ilave ediyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buna sıcak su, bir bardak sıcak su şöyle ilave ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar tahta kaşığımızla tahta kaşığımızdan mayamızın içindeki e, maya ile birlikte unu maya ile birlikte unumuzu tekrar karamelize ediyoruz bu şekilde karıştırarak. Yaklaşık e, arkadaşlar bunu beş dakika böyle karıştırarak iyice unumuzu yedirerek karamelize ediyoruz. Mayamızı tekrar yeniden kuruyoruz arkadaşlar. Bu şekilde zaten birazcık baştan sık oluyor. Şöyle erimeye başladı mı karıştırıyoruz. İyice unumuzu içinde açıyoruz. Topak kalmayacak şekilde güzelce açtıktan sonra bunu istediğiniz kadar e, çoğaltabilirsiniz. Biz üç kaşık koyduk. Siz dört koyabilirsiniz, iki koyabilirsiniz. Yani e, ekşi mayanızın sıvılaşma sıvılaşma durumuna göre ununu çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. O size kalmış bir şeydir. Çok katı isterseniz ununu biraz fazla atabilirsiniz. Evet, bu şekilde hemen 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 mayamızı Oldu sayılır. Bunu bir sefer elde ettiniz mi, mayayı bir sefer kurduktan sonra arkadaşlar, bir sefer kurulduktan sonra maya bir daha kurmanıza gerek yok. Bu şekilde çoğaltıyorsunuz mayanızı. Ömür boyu kullanıyorsunuz. Şimdi bir dahakine ne yapacağız? Bunu on iki saat beklettikten sonra bu biraz kabaracak. Buradaysa buraya çıkacak mayanız. Yarısını tekrar kullanacağız. Yarısını tekrar çoğaltacağız. Bu şekilde mayamızı yapacağız. Ve evde bu şekilde gözenekli, ekşi mayalı nefis ekmekler elde edeceğiz. Şimdi yapan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Ben mayamı kurayım tekrar. Sizler de görmüş oldunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz bir beğenin, bir like'ınızı, bir beğeninizi alırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kemal Usta, Ekşi Maya Ekmek Ustası. Şimdi e, kullandığımız mayanın yarısına, yarısını kullandık. Yarısına üç kaşık un, bir bardak sıcak su ilave ederek karamelize ettikten sonra böylece güzelce böyle karamelize ettikten sonra mayamız hazır ola geliyor. Bunu on iki saat bekletiyoruz. Tekrar kullanmak üzere arkadaşlar kapağını kapatalım. Ve arkadaşlar bu şekilde ekmekler elde ediyoruz. Şahane bir şekilde ekşi mayadan güzelce şahane bir ekmek elde ediyoruz. Şöyle gösterebilirim size. Büyük tepside yaptık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Afiyet olsun. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz hamurlar ekşi mayadan yapmış olduğumuz ekşi mayadan ev ekmekleri arkadaşlar. Böylece sizler de evde ekşi mayadan ekşi mayadan ekmeklerinizi yapabilirsiniz. Ekşi mayamız bu arkadaşlar. Kullandık. Şimdi çoğaltma sistemiyle ekşi mayamızı çoğaltacağız. Hamurlarımızı yaptık. Ev ekmeklerimizi bu şekilde fırınımızda iki yüz yirmi derecede pişirip afiyetle yiyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekşi mayadan yaptığımız ev ekmeklerimiz. Mayamızı da gösterelim. Mayamız da burada. Kullandığımız maya arkadaşlar. Ne yaptık? Mayamızı kullandık. Çoğaltma işlemini yaptık. Şimdi on iki saat bekleteceğiz. Tekrar böyle nefis ekmekler elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi içi çok güzel. Yani bu şekilde ekmeklerimizi yapıyoruz. Evde ekşi mayayla arkadaşlar. Çok basit. yirmi dakika hamurunuzu yoğuruyorsunuz. Bir saat, iki saat bekletiyorsunuz hamurlarınızı. Ortam sıcaklığına göre hamurunuz gelmek üzere tepsilere koyuyorsunuz. Tepsi, tepsilerde de hamurunuzu bekletiyorsunuz. iki yüz yirmi derece ısıtılmış fırına ekmeklerinizi pişiriyorsunuz. Hatta fırındaki ekmeği de gösterelim size. Hemen, hemen şu şekilde nefis bir ekmek ortaya çıkıyor. Bu şekilde ekmeklerinizi yapabilirsiniz. Evinizde ekşi mayayla. Ekşi mayamızı arkadaşlar WhatsApp üzerinden e, iletişime geçerseniz WhatsApp üzerinden elde edebilirsiniz. Mayamızı şimdiden hepinize afiyet olsun. Ee, kolay gelsin diyelim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.